Hazal, hadi yeniden tırnak tasarımı yapalım. Ne dersin?
Olur.
Hadi gel bakalım şuraya geçelim. Yeniden tırnak tasarımı yapalım.
Olur.
Hepsi çok güzel. Arkadaşlar sizce bunları boyayalım mı?
Evet.
Sence Hazal? Bence boyamayalım değil mi?
Bence boyayalım.
Şuradakiler var ya bak, şunları çıkar. Şuradakileri bakalım deneyelim tırnaklarına nasıl olacak. Hadi bakalım. Bakalım onlar nasıl olacak tırnakları. Arkadaşlar bunlar da tırnakları yapıştırılıyor.
Evet. Böyle sticker
Bunlar da takma tırnaklar. Daha önce takmıştık. Açalım, açalım gösterelim.
Çarpı aç
Evet, küçük bir törpümüz var. Çok güzel gözüküyor. Evet, şöyle açtık arkadaşlar. Göstereyim. Şunların tatlılığına bakın. Çok güzeller. Arkadaşlar bunlar yapıştırıp çıkarılabiliyor. O yüzden biz aldık bunları. Yoksa almazdım yani.
derken
Tamam, şunları koyalım tekrar kutusuna.
evet.
Şöyle. Hazalcığım.
En sevdiğim, en sevdiğim sticker söylemiştim, yeşiller.
Şu takma tırnakların güzelliğine bakın. Çok tatlı.
Ben de bayılıyorum.
Ben de bayılıyorum. Şöyle koyalım. Fark etmez yerleri koy gitsin.
Olur.
Şimdi takacağız tekrar zaten. Şöyle takalım. Şunlar. Hadi yapıştıralım bakalım. Öncesinde şu pembe ojelerini bir çıkaralım. Tamam mı?
Olur.
Ondan sonra yeni tırnaklarımızı takalım. Birazcık aseton.
Oy.
Hı. Hadi bakalım temizle. Güzelce tırnaklarını. Hı. Temizle bakalım.
Ojeye alışmışım. Normal
Hı. Silince tuhaf mı geldi? Aslında okulda sürmemen gerekiyor. Ben kızıyorum arkadaşlar. Okulda sürmesine kızıyorum. Şu anda serbest, normalde yasak diye biliyorum ama şu anda serbestmiş okulda sanırım tırnak sürmek. O yüzden sürüyor ama ben istemiyorum sürmesini. Yani böyle ojesiz, saçlar toplu bir şekilde okula gidilsin. Formalar giyilsin, temiz temiz gidilsin. Ben ondan yanayım.
serbest serbest kıyafetlere gitmiyoruz.
Hayır, ben hiç sevmiyorum. Serbest kıyafet ben hiç sevmiyorum.
Ama sadece ana sınıfında gidiyor.
Bakalım nasıl oldu? Çıktı mı tırnakların?
Ama çıkmadı.
Tamam, şunu da sil bakalım. Hı hı.
Çıkabilirsin.
Kalemden de nasıl boyalardan tırnakların kirli gibi duruyor Hazal. Kalem şeyi oluyor. Kurşun kalem böyle silgiyi falan silerken oradan sürttüğü için öyle leke olmuş ama olsun, bir şey olmaz. Hadi bakalım deneyelim.
Oldu.
Ama bunlar çok büyük değil mi?
Ama küçükleri çok büyük.
Hangisini takalım? Hadi tak bakalım.
Ha, bence
Hangisini takıyoruz?
Ben gözümü kapatayım. Anne sen dur deyince dur de, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım.
Nereden başladı?
Hı. Dur. Bakalım hangisini seçtin?
Dur şurada, şurada değil, şu.
Evet, şu şu. Evet, onu çıkar bakalım. Tırnağımıza yapıştıralım.
Ama önce bir seçelim.
Bence bunun üstüne de yapıştırılabilir değil mi? Şu.
Evet.
Tak onu bakalım.
Pembe yapıştı. Şuna yapıştı.
Tamam, tak onu bakalım.
Neydi? Şurada. Şöyle göstereyim.
İlk önce şu küçük tırnağı tak tırnağına.
Ha, takacağız mı?
Evet, tak tırnağına.
Bence takmadan önce bunu yapıştıralım.
Hayır anneciğim, takar mısın tırnağına?
Tamam dur.
Ver onu bana.
Şurada dursun.
Heh. Onu tırnağına tak bakalım.
Şuradaki tırnağı.
Ters takıyorsun galiba. Getir bakalım.
Ha, ben bunu diğer tarafıyla alışayım. Şöyle alışayım.
Evet, göster bakalım. Hı hı. Şimdi bunun üstüne sticker'ı tak bakalım. Yeniden tasarlıyoruz tırnakları.
Şu olurmuş.
Hadi bakalım tak. Bakayım nasıl oldu. Göster bakalım. Hmm. Bence kendi haliyle de güzel duruyor ama neyse, diğerlerini de takalım. Bakayım nasıl olacak.
Çıkartayım mı dursun mu?
Yo, dursun. Diğerini de tak bakalım diğer tırnağına.
Hangisi takalım?
Dur bakalım, tek tek takalım biz.
Hmm. Şuna bakın.
Evet.
Ters
Oo, o kadar güzel duruyor ki. Yani çok güzel bakımlı duruyor.
Yani
Gerçekten bakımlı duruyor ama çocuklar için bence yani hoş bir şey mi? Orası tartışılır tabii ki.
birazcık.
Yani çocuklar zaten bunu sürekli kullanamaz da böyle oyun için falan olur yani.
Hı?
Evet, ne yapıyoruz?
Elimden düşüyordu. Düştü. Ha. İşte oldu bu stickerlı parmağım.
Evet, şöyle gösteriyoruz. Evet, o stickerlı.
Şimdi diğer parmağıma bakın. Yani şu sticker, hayır hayır.
Şimdi diğer parmağına mı bakalım?
Yani stickerlara.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi kapatıyorum gözümü. Şu an hani gel.
Dur, dur.
Şu flamingo.
Evet, al bakalım.
Ay, tırnağım düştü.
Tırnağım mı düştü? Artık zamanla yapışkanları gidiyor sanırım, değil mi?
Zamanla gitmiyor da şey oluyor. Sürekli takarsın işte.
Hı hı. Şöyle yapıştır. Bastır biraz üstüne. <laughs> Tırnakla hareket etmek nasıl?
Yok. O çok.
Bak kayıyor işte. Çıkmış yapışkanı iyice bunun. Bu zaten küçük parmak tırnak için mi?
Buradaki bunlar küçük parmak.
Hmm, tamam, hadi bakalım.
Hah.
Yapıştır üstüne.
Flamingoyu. Nasıl gözüküyor bakayım.
Yani bu çok bu stickerları ben pek beğenmiyorum.
Ben de beğenmedim. Bu eline sadece sticker yapıştıralım. Bu elini böyle olsun bence.
Olur.
Evet, hazır. Buna stickerları yapıştırdık arkadaşlar. Buna da normal tırnakları yapıştırdık. Bence bunlar daha tatlı ya. Bunlar daha güzel oldu değil mi?
Evet.
Şöyle göster bize. Evet, nasıl gözüküyor arkadaşlar?
Bir şöyle bir şey var.
Hı.
Şuraya bakmayın. Bunlar normal sticker şu kısmı.
Ama bence çok kötü ya Hazal. Çocuklar için hiç güzel bir şey değil bu bence.
Şu arabayla
Çok şu bakayım. Yani ben büyüklerde de çok uzun tırnak sevmediğim için şu an bu, bana bunlar birazcık şey geliyor yani. Çok abartı geliyor.
bir de büyüklerin eline yapıştırırsak yani tam eli olmuş.
Şu sticker'ın üstüne oje sürsek nasıl olur acaba?
Yapalım.
Deneyelim.
Deneyelim.
Arkadaşlar şimdi kırmızı oje süreceğim.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Cimbomlu olanlar e, yoruma sarı kırmızı ya yapsınlar.
Gel.
Fenerli olanlar da neydi? Sarı lacivert. Beşiktaş olanlar da neydi?
Beşiktaş olanlar da siyah beyaz.
Evet, Trabzon.
Ama yorumlar açık olmayabilir bu şeyde.
Evet. Başka videomuz.
Bakayım nasıl oldu sticker'da.
Diğer diğer tırnağı
Bakayım.
ya da
Ay çok kötü oldu. İğrenç, berbat bir şey oldu.
evet, evet.
Çok kötü. Hemen çıkaralım bunu. Evet, bir elimize sticker tırnak, bir elimize de takma tırnak yapıştırdık. Az önce boyadık ya, çok kötü oldu.
Arkadaş
Çok berbat oldu bence arkadaşlar. Sakın denemeyin evde.
burada
Ve bunları da takıp dışarı çıkmayın bence.
bir de <laughs> bence de
Çok da güzel değil. Şuraya bakın. Ama şunlar çok tatlı. Daha önce de söylediğim gibi şunlar çok tatlı arkadaşlar.
evet. Burada bir de ben şeye alışığım. Alışık değilim. Ya şu var ya şurası, ben bunu böyle dümdüz bunu ters şekilde koyayım.
Hı hı.
Bunu da öyle ters neydi? Ters şekilde koyuyorum ya.
Hı hı.
Söyleyemedim.
Olsun. Çok güzel gözüküyor elindekiler.
Evet. Hiçbir de tırnakta hiç sevmediğim şey hiçbir yerde olmaz.
Dokunamıyor musun?
Bak mesela şunu alamıyorum.
Hı, evet, alamıyorsun. Çok çirkin. O zaman tırnakları çıkaralım, sana oje sürelim.
Ama bunu olur.
Hadi bakalım. Dur.